Herkese merhaba ve günaydın. Mihrimah kahvaltısını yaptı. Saat şu an 10. Ben öğlenden sonra yapmayı düşünüyorum. O 9 gibi falan kalktı işte. 9 gibi yaptı. Bugün pek fazla işim yok. Temizliğimi dün yaptım. Sadece tuvalet banyoyu yapacağım. Temizleyeceğim. Ama onu da Mihrimah ya uyuyacak ya da eşim uyanıp yanına gelecek oturacak. Anca öyle. Eşim de evde artık. Yani çıkmıyor dışarı. Bayağı kaç 3-4 gündür falan çıkmıyor işte. Sadece markete çıktı o kadar. Korkuyoruz yani virüsten dolayı. Mihrimah da uyanıkken yani yanımdayken tek başıma bırakıp gidemiyorum burada. Çünkü Mihrimah güven olmuyor. Oraya tırmanıyor, buraya tırmanıyor. Her şeyi yapabilir. O yüzden güven olmuyor. Banyoyu, tuvaleti temizlerken kapıyı da açık bırakamıyorum. Eğer bırakırsam da Mihrimah hani çamaşır suyunun içine girer vesaire diye. Evde geçireceğiz. Zaten kış boyunca genelde evdeydik. Vloglarım hep evde çekiliyordu ama şimdi parka falan da çıkamayacağız. Çıkmıyoruz da bakalım ne zaman bitecek. Bitene kadar da evdeyiz artık. Evde böyle vakit geçireceğiz. Çoğu insan da zaten böyle yapıyor. Biraz çizgi film açtım bu arada. Biraz çizgi film izlesin. İngilizce izlemeyi çok seviyor. Kapatıyoruz hep böyle, hani Türkçe açıyoruz. Zaten konuşmasına gecikme var ama ilerlemede kaydettik. Biraz biraz da olsa. Bilmiyorum, bakalım. Evde olduğumuz sürece belki eşim de evde, hep beraber böyle konuşma çalışmaları zaten yapıyorduk. Daha çok yapmaya başladık. Bizim de canımız sıkılıyor çünkü evde yapacak bir şey yok hep beraber. Temizlik yapıyorsun, iş yapıyorsun, yemek yapıyorsun, en son bitiriyorsun ve oturuyorsun. O zaman da Mihrimah'la böyle oturup zaten oyunlar hep oynardık eşimle. Şimdi böyle evde olduğu için de daha çok oynayacağız. Daha çok böyle konuşma alıştırmaları yapacağız. İnşallah. Bir de bez bıraktırmayı düşünüyordum şimdi eve kapandığımız zaman. Tuvalet eğitimini vereyim hazır dışarı çıkmıyorken. Hani bez eğitimine başladığım zaman parka gideceğiz. O ara işte bez desem kafası karışacak falan diye. Çok azıcık daha hava ısınsın. Hava soğuk şu an belli olmuyor ama hava gerçekten İstanbul'da şu an soğuk, serin. Böyle karanlık bir hava var. Bugünlerde geçsin, böyle sıcak havalar olsun, hazır evdeyken de tuvalet eğitimine başlayacağım. Deneyeceğim en azından. Şöyle bir hafta boyunca sanırım altına yapabiliyormuş. Bir hafta boyunca alışamama evresi var. O bir haftayı geçireceğim. Bir haftanın sonunda baktım hiçbir gelişme yok. Ondan sonra artık gideceğiz. Bırakacağız. Beze takacağız. Beze geri döneceğiz. Geceli gündüzü de bıraktırmayacağım. Sadece ilk önce gündüzü bıraktırıp sonra geceyi bıraktırmayı düşünüyorum. Çünkü ikisi birden ağır gelir henüz çok konuşamayan bir çocuk için.
Şimdi size hızlı hızlı son alışverişimi göstereyim. Ondan sonra da işime başlayacağım artık. Hala başlayamadım. Sağ olsun Mihrimah çok ağladı. 2 tane krema. Tavuk dünyası menüsü yapacağım. Köri soslu tavuk. Onun için bugün olmasa da yarın yapacağım. Şöyle 2 paket irmik. İrmik helvası. Tatlı canımız çekince yapıyoruz. 2 paket kalmış aslında. Daha fazla al demiştim. Tatlı yaptığımız için şekerlerimiz hep azaldı. <laughs> O yüzden stoğumuz da azalıyor diye şöyle bir tane daha toz şeker aldırdım. Bu arada bunları hep yerleştirip sonra elimi hemen yıkayacağım. Zaten bir gün boyunca da dokunulmayacak bunlara. Şöyle küp şeker. Hep böyle can sıkıntısı evde Netflix falan izlerken mısır patlatıyoruz. Şöyle 2 pakette mısır patlatması. Mihrimah şöyle bonibon şu burgerlerden seviyor. Daha sonra da ekmekleri artık poşetle almaya karar verdik. O yüzden eşime poşetli ekmek al dedim. Dolaba koyacağız ve 2 dilim 3 dilim çıkarıp çıkarıp ısıtacağız. Çavdarlı ekmek almış. Şöyle 2 dilim ekmek. Bunlar da bitmek üzereydi. Hamur kabartma tozu ve şekerli vanilin. Ve son olarak da kızıma şu çikolata. Artık bu da son, çıkarabilirsem. Artık bu da son alışverişimiz. Bundan sonra daha alışveriş yapmayız yüksek ihtimalle. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Elimi çok güzel bir şekilde yıkayıp dezenfekte edeyim. Ondan sonra da işime başlayayım. Zaten bunlar da dolapta kalacak bir gün boyunca. Dokunulmayacak ondan sonra. Mihrimah sadece vereceklerimize falan birazcık böyle uzaklara koymam lazım. Ya da silerim dışını. Çünkü isteyecek görüp. O yüzden onları da silerim. Mihrimah bebeğine makyaj yapıyor. Yani ben normalde makyaj yapan bir insan değilim. Nereden görüyor, nereden biliyor bilmiyorum. Televizyondan görüyor galiba. Normalde vermem. Ama bir kere almış, babası vermiş. Ben vermiyordum. Bir kere almış, mahvetmiş zaten. Artık onun oyuncağı, onu saklıyorum. Biraz oynadıktan sonra siliyorum bebeğini, onu falan. Onu saklıyorum. Sonra böyle canı sıkıldığı zaman örtüyü serip böyle eline veriyorum. Hani bunu neyle yapılabilir? Başka keçeli boyayla belki yapabilir. Keçeli boyada ama çıkmaz. Yani en güzeli bu çünkü toz yani uçuyor. Zaten ağzına falan da sürmediği sürece oynasın. Vakit geçirsin. Evde de canı sıkılıyor zaten. Mihrimah burnuna sürülmüyor ama bak. Bakayım <laughs> bebeğe ne yapmış. Bak gözüne sür, buraya sür Mihrimah. Ha, kapattın mı anneciğim? Normalde makyaj yapan bir insanım. Bu da sıfırdı bu arada. Yani çok az böyle kullanılmıştı. O da ablam geldiği zaman kullanmıştır. Kullandıysa belki kullanmamıştır bile. Sıfırdı yani. Mihrimah bu hale getirdi. Hiç kullanmadım bunu. Zaten renkleri böyle şey, güzel renkler değildi. Hoş kullanmıyorum zaten de.
Sür bakalım bebeğe. Makyaj yap bebeğe. Islak mendilimiz de bu arada hazır. Böyle. Ağzına falan sürerse ağzına kaçmadan sileceğiz. Ama yavaş yavaş böyle boyalara ilgisi, zaten kuru boyalara vardı. Bu boyalara da ilgisi olduğu için pastelleri var. Pastellerini de artık örtü serip çıkarabilirim aslında. Onlarla da böyle resim çizebilir. Pastelleri ağzına atar diye vermiyordum. Bir denenebilir en azından. Kontrol altında. Bir de yüzüne sürüyor. Makyajı yüzüne süreceğini biliyor yani. Aa Mihrimah bak tırnaklarını oje yap. Bak buralara sür tırnak. Heh. Bu tırnak ojelemeyi de yani ben gördüğünüz üzere tırnak ojeleyen bir insan değilim. YouTube'dan Alex de Gebi'yi izliyor. Bilenler bilir belki, yabancı. Onda kıza böyle şey alıyorlar. Oje, oyuncak oje. Böyle bebeğine falan sürüyor. Bebeğine mi böyle sadece el var ona sürüyor galiba ya da kendine sürüyordu doğru. <laughs> Orada görmüş. Kız çocukları böyle şeylere özeniyor işte. Hoş bir yaşta bütün çocuklar özenir, erkek kız, çünkü hani anlamazlar cinsiyet ayrımı falan diye. Bence erkek çocuk da olsa görüp görüp özenebilir. Bunda da yanlış bir şey yok. Daha yaşı küçük bunların. Aferin. Hadi biraz oyna bakalım. Sonra kaldıralım. Bu akşam tavuk dünyasının köri soslu tavuğunu yapacağım. Beraber yapalım. Salatamızı yaptım. Salatayı istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Salatamız hazır. Tavuk göğsü aldım. Küp küp doğradım. Bu şekilde bunu pişireceğiz. Köri sosumuz var. Bunu tavuğa bir tatlı kaşığı olarak koyacağız. Bu kremanın yarısından biraz daha azını buna koyacağız. Geri kalanı da makarnaya koyacağız. Makarnanın tamamını haşlayacağım. Yarısını sade olarak saklayacağım. Onu kızım yarın yer diye. Yarısını da böyle kremalı yapacağım ve tabaklarımıza koyacağım. Beraber yapalım. Çok da güzel oluyor. Çok seviyoruz. Bunun bir de çıtır tavuğunu yapıyoruz biz. Ama evde şey yoktu. Çıtır tavuk için galeta unu yoktu. Eşim onu istedi ama galeta unu yoktu. Ben de bunu yapmak istedim. Belki daha sonra çıtır tavuğu da yaparız beraber. Şimdi başlayalım. Şimdi tavamıza az bir yağ koydum. Tavukları da koyacağım. Bu tavukları suyunu salıp suyunu çekene kadar pişireceğim. Ondan sonra tuzunu, köri sosunu vesaire ekleyeceğim. Şimdi bunu pişirelim. Bir yandan da makarnamı haşlayacağım. Suyunu koydum. Suyu kaynamak üzere.
Makarnam süzdüm. Yarısını şöyle kızıma yağladım. Geri kalan orada. Onu da beraber yapacağız. Tavuklar suyunu çekti. Bir de baktım olmuş, yani çiğ değil. Şimdi bunun üstüne çok azıcık yağ damlatacağım. Daha sonra biraz tuz. Çünkü bayağı tuzsuz, yani hiç tuz koymadık. Biraz daha atabilirim tuz. Sonra kremadan çok böyle 2 çorba kaşığı diyorlar. Ben şöyle kafama göre, yani bu 2 çorba kaşığı yapmıştır galiba. Bir tatlı kaşığı da köri sosu koyacağım. Ve bu şekilde kavuracağım. Bakacağım kreması az olursa krema ekleyebilirim. Bu şekilde biraz daha kavuracağız bunu. Bir 10 dakika kadar falan kavuracağız. Tavuklarımız bir yandan kavrulurken makarna tenceremin altını açıyorum. Şu geri kalan kremanın hepsini boşaltıyorum. Makarna biraz tuzsuz gibi geldi. O yüzden tuz da ekleyeceğim kremanın içine. Bir yandan tavuğumuzu da bir tur karıştıralım. Ondan sonra bunun içine normalde köri koymuyorlar ama ben böyle çok seviyorum köriyi. Şöyle kaşığın ucuyla köri koyacağım. Bir de buna azıcık şey atıyorlar. Hatırlayacağım bir dakika. Nanenin diğeri var ya. Nane, kekik. Kekik koyuyorlar böyle. Çok azıcık belki nane şu an eklerim. Bunu şimdi eriteceğim. Ben birazcık nane de getireyim. Nane de ekleyeyim. Çok az bir nane ekledim. Şimdi bu kremayı birazcık böyle karıştırıp içinde eriteceğiz. Sıvılaşmasını bekleyeceğim. İyice dağılsın diye. Tavuğumuzu da karıştıralım. Bu arada tavuğun tadına baktım. Gerçekten mükemmel yani. Hani köri soslu tavuk icat eden gerçekten çok iyi yapmış. Çok seviyorum. Köriyi ben her şeyde çok seviyorum. Mesela bazen fırında da tavuk yapınca koyuyoruz üstüne. Buraya azıcık bir sıvı yağ damlatabiliriz. Çok az bir sıvı yağ damlattım. Karıştıralım. Sıvı yağ ile birlikte daha da dağılır diye düşünüyorum.
Şimdi bunun üzerine makarnamızı koyacağız. Ben kamerayı kapatıp koyayım. Makarnamızı karıştırdım. Tavuğumuzun da altını kapattım. Şimdi salatamızı yağlayıp soslayıp servis yapacağım. Onu da size gösteririm en son. Bu şekilde tabaklara koydum. Makarnam ve salatam daha var, geride kaldı. Tavukların tamamını koydum. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik ve uygun fiyatlı. Tavuk dünyasına o kadar para vermeye gerek yok. Ya dışarıdayken tabii insanın yesi geliyor ama dışarıdayken ben başka şeyler yerim. Bunu evde yapabiliyorum. Tadı da çok güzel. Hiçbir farkı yok. <clears throat> Tavuğunun, makarnasının falan. Bir tek salataya Sezar sos koyuyorlar. Bende yoktu, onu koymadım. Şimdi biz bunları afiyetle yiyelim. Bize afiyet olsun.